Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle katlamalı bir geometri sorusu çözeceğiz. Aşağıda şekil 1'de verilen dik üçgenin B köşesi AD doğrusu boyunca katlanıyor. AC 8 birim, AB 6 birim. Arkadaşlar şekilde C noktasını yanlış göstermişler. C'yi ben düzeltiyorum. AC 8 birim, AB 6 birim. Tamam. Buna göre şekil 2'de B üssü C yani x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar ilk şekilde ben bu katlama olayını yapayım. B'yi AD'ye göre simetrini alıyorum. B üssünü buldum. Şöyle bu açı bu açıya eşit. Burada iki tane eş üçgen oluyor. AB 6 birimse AB üssü de 6 birim olacak. Getirdim buraya yazdım. Şimdi x'in alabileceği değerlere bakacağım. X 8 ile 6'nın toplamından daha büyük olamaz. Yani 14'ten küçük olacak. Ayrıca 8 ile 6'nın farkından küçük olamaz. Yani 2'den büyük olacak. Ayrıca arkadaşlar bu soruya özgü bir durum daha var. Ben CAB üssü açısını dar açı olduğunu biliyorum. Dar açı olduğuna göre x'in dik üçgendeki durumundan daha küçük bir değer alacağını da biliyorum. Dik üçgen olsaydı 6, 8, 10 üçgeni oluşacaktı. Yani x 10 olacaktı. Ama dar açı olduğundan dolayı x 10'dan da küçük olacak. Yani 2 ile 10 arasında olacak. Benden en büyük ve en küçük değerlerini istedi. En büyük 9 olabilir. En küçük de 3 olabilir diyorum. Ve bunların toplamı 12 geliyor. Cevabım Bursa.